Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar genelde size güzel şeyler paylaşmak istiyorum. Paylaşıyorum da elimden geldiğince. Ama bugün harbiden biraz üzgünüz. İşin açıkçası bayağı üzgünüz. Bu oyunu ben gerçekten seviyordum, oynuyordum da. Pubg Lite arkadaşlar biliyorsunuz P C pubg alamayan arkadaşlar olsun, bilgisayarı kaldırmayan arkadaşlar olsun. Bu oyunu indirmişti. Hem ücretsizdi hem de bilgisayar versiyonuydu. Gayet de güzel bir oyundu. Eğlenceliydi. Oynuyorduk abi. Bir sene önce de biliyorsunuz oyun artık güncelleme gelmemeye başladı. Bir sene falan oldu neredeyse. Yenilikler gelmiyordu. Ama yine oynuyorduk işin açıkçası. Yani bu haliyle bile güzeldi. Ama tabii oyundaki sıkıntı hileler bayağı bir problemdi oyunda. Her yerde olduğu gibi burada da hileler vardı. P C P U B G'de bile var hile aslında. Ama bunda da vardı tabii ki. Oyun arkadaşlar anladığım kadarıyla çok fazla e, ilgiyi görmedi veyahut da farklı sebeplerden dolayı da olabilir. Bilemiyorum. Bazı P C P U B G'nin önünü kesmiş de olabilir. Zaten hani böyle bir şey olma ihtimali vardı ama tabii olunca da üzüldük. Arkadaşlar pubg Lite kapanıyor. Dün itibariyle e, zaten paylaşım yaptılar. otuz Mart'ta site kapandı arkadaşlar. Şu an ben oyuna giriş yapabiliyorum ama artık bugünden sonra oyunu indiremiyorsunuz. Kuramıyorsunuz. Sadece bilgisayarınızda varsa oyunu belli bir süre oynayacaksınız. Onun tarihlerini de söyleyeyim abi. Keşke kapanmasaydı ya bu oyun. Güzeldi yani. Söylediklerim mesajda şu: sevgili oyuncular, bizimle birlikte olan inanılmaz sayıda pubg Lite taraftarının tutkusu ve desteği için derinden minnettarız diyor. Bu pandemi dönemi olsun, olduğu zamanlarda pubg Lite hayranlarımıza güvende olmaları için eğlenceli bir yol sunabileceğini umuyoruz diyor. Arkadaşlar büyük ihtimalle bu pandemiden önce de belki adamlar kapatabilirdi, bilemiyoruz. Maalesef diyor çok fazla diyor böyle aralarında tartışmışlar ve sonunda diyor bu zor kararı aldık, oyunu kapatıyoruz diyorlar. pubg Lite hizmetinin yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir tarihinde sona ermesini planladık. Üzülerek diyor bunu size bildiriyoruz. Planlama şu şekilde. otuz Mart iki bin yirmi bir yani dün lite nokta pubg nokta com web sayfası kapandı arkadaşlar. Ekranda sadece açıklama görüyorsunuz. Ve diyor yeni indirmeler artık kullanılmayacak. Yani yeni indirme olayı yok oyuna.
yirmi dokuz Nisan'da arkadaşlar hizmet kapanıyor tamamen. Yani oyun tamamen kapanıyor. Şu an bir ay kaldı oyunun kapanmasına komple. Yeni oyuncu zaten giremeyecek. Eski oyuncular da oyunu silmezlerse devam edebilecek bir ay. yirmi dokuz Mayıs'ta da arkadaşlar Lite için oyuncu desteği artık kullanılmayacak. Yani yirmi dokuz Mayıs'tan sonra oyun tamamen silinecek abi tarihi. Bir önceki gönderiye de göz atın diyor. Yani bu herhalde ne zaman? iki bin yirmi bir Kasım'da bir bu oyun parasıyla alakalı gönderiler paylaşmışlar. Oyun paralarını kullanabileceksiniz. Elinizde varsa da yine oyun bitene kadar arkadaşlar. Ama oyun bittikten sonra artık hesabınızda gidiyor. Hiçbir şeyiniz kalmıyor. Burada şunu da görüyor insan aslında. Bir oyuna çok fazla para yatırmamak lazım. Çünkü yatırdığınızda herhangi böyle bir durumda ne olacak abi? Gitti, hesap da gitti. Yatırdığınız paralar da gitti. Ha, yatırmayın demiyorum ama çok fazla yatırmayın bence. Ee, yirmi dokuz Mayıs'ta dediğim gibi arkadaşlar oyun içi destek de gidiyor komple. Facebook'taki destek devam edecekmiş biraz ama o da artık belli bir süreden sonra o da kalkacak gençler. Şimdi pubg Lite gitti, gidiyor. E, pubg Mobile Lite'ı etkiler mi acaba? <laughs> Şimdi aklıma o geldi. Yani pubg Mobile Lite'daki durum nasıl? Oyuncu sayısı nasıl? Oradaki e, olay nasıl bilmiyorum. Ama umarım etkilemez. pubg Mobile Lite'da da öyle bir sıkıntı olmaz umarım. Bugünkü haberimiz buydu arkadaşlar. Üstümdeki elbiseyi belki hatırlamışsınızdır. Oyunun ilk elbisesi arkadaşlar bu. Bilenler bilir. Bugün bilerek bunu giydim. Yani oyun ilk zamanında aldığımız elbiseyi son zamanda da giymeyi tercih ettim. Bundan sonra bir video olacak. pubg Mobile'den arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Geliyorum. Ben burada başka birini gördüm sanki ya. Buraya falan mı girdi acaba? Yok, kimse yok.
Biraz ortalayalım da. Birini falan görürüz belki. Abi neredesiniz? O taraf. Bir dakika şimdi. İkili değiştirebiliriz. Şöyle yapalım. Karşısı. Bu tokiler boş herhalde, buradaki tokiler. Dedim de boş değilmiş. Çok ortada. <laughs> Beni gördü herhalde. Aa, çok kötü attı. Hadi çıkarsın. Ya çıkacak başka çaresi yok ki. Aa, ne oldu lan? Ah. Abi ne oluyor la bu şarjör olayı? Şarjör meselesi bayağı sıkıntı olmaya başladı. Kimse yok mu?
Bak bak bak, orta binaya geçti. Hadi. Güzel bakıştık. <laughs> on bir. Alana falan ölme de. Nerede lan bu? Aha. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.